Herkese merhabalar. Hepiniz YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlere burada oturduğumuz ilçedeki çiçek serasına gittim. Bir ablamız var. Çok güzel bir çiçek serası var. Hep kendi ürettiği, yetiştirdiği bitkilerden oluşan bir sera. Eğer yolunuz düşerse mutlaka sizlere de uğramanızı tavsiye ederim. Balıkesir ili Sındırgı ilçesinde Çiçekçi Gülseren abla diye sorarsanız herkes yerini sizlere mutlaka gösterir. Gerçekten çiçekleri çok güzel ve hepsi kendi yetiştirdiği çiçekler. Ben de bugün oraya gittim. Orada bir çiçekleri gezdim. Onun videosunu da sizlere için çektim. Bahçenin videosunu yükleyeceğim. Oradan da izleyebilirsiniz. Şimdi bu 3 tane çiçeği aldım ben. Bu atlas kaktüsü aldım. Çiçek açan. Bu sukulenti aldım. Bir de bakın bu görmüş olduğunuz sukulenti aldım. Ben normalde bu 3 çiçeği aldım. Bunların üçüne 35 lira ödedim. Çok da uyguna veriyor çiçeklerini. Mutlaka yolunuz düşerse dediğim gibi sizler de uğrayın. Bunların üçüne 35 lira verdim. Sonrasında dolaşırken de böyle çiçekleri dolaşırken de bulduğu, gördüğü her çiçekten böyle hediye verdi. Bakın bu saksıdaki, şöyle saksıdaki limon melisası. Gerçekten şöyle yapraklarını elleyip burnunuza götürüp koktuğunuzda limon gibi kokuyor gerçekten. Sukulentlerim de gerçekten çok güzel. Bakın böyle büyük saksılarda. Bunların isimlerini bilmiyorum daha henüz. Ben bu atlas kaktüsünden almak için gitmiştim seraya. Sonrasında bunları görünce bunları da aldım. Dayanamadım. Bakın böyle. Gittim. Yanlarında bunları da aldım. Atlas kaktüsümü de aldım. Onun saksısı da çok büyük. Şöyle göstereyim. Bakın. Dibinde de çok fazla yavrusu var. Üst kısımlarda da yine aynı şekilde bakın. Umarım benim evimi de çok severler. Benim evimde de çok güzel yetişirler. Buradakiler de Gülseren ablanın bana vermiş olduğu hediyeler. Limon melisası. Şu iki küçük kaktüs, yavru kaktüs. Bir de buradaki bu değişik tür bir kaktüsümüz var. Onu verdi hediye olarak. Yine gelişimlerini büyüdüklerinde sizlerle paylaşırım. Dediğim gibi Balıkesir ili Sındırgı ilçesinde Gülseren ablanın çiçek serası dediğinizde hemen size göstereceklerdir. Böyle mahallede evinin arka bahçesinde çok güzel çiçekler var. Mutlaka yolunuz düşerse uğramanızı tavsiye ederim. Günün her saati açık. Günün her saati sizi ağırlayabilirler.
Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.